Da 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 di da di da di da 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 du du da da du da du da du du dam da da di da da di da du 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 di dam. Herkese merhaba. Açık Dürüst'e hoş geldiniz. Ben Dali Hoka. Hakikati anlatmaya başlıyorum. Hazır olalım. Oh. Ee, giderek <laughs> daha e, yoğun ve zorlayıcı e, bir hale geliyor e, yaşadığımız e, deneyim. E, ve de yani bunun tek bir sebebi var anladığım kadarıyla. E, içimizdeki gücü keşfetmemiz için e, kendimizi kurban modundan çıkarıp aslında nelere kadir olduğumuzu kavrayabilmemiz için e, eskiden çok korktuğumuz ve aslında o kadar <laughs> ya o kadar değil korkacak hiçbir şey olmadığını idrak edebilmemiz için e, bizi korkutan o e, kurum, kuruluş, kavram ve kişilerin e, aslında böyle kocaman görünen ama incecik bacakları olan e, bir şeyler olduğunu ve yani bir şöyle bir yani bir rüzgarda, sağlam bir rüzgarda devrili verebildiklerini kavramamız için anladığım kadarıyla. E, evet, eski, eski e, olan, e, artık bize hizmet etmeyen, bize zarar vermiş olan e, bütün her şeyi e, salıvermek, sevmemize rağmen, çünkü ya insan e, kompleks bir varlık, e, sevdiğimiz ama bize zarar veren birini hala sevmeye devam edebiliyoruz. Çünkü sadece zarar vermiyor. E, ama bazı şeyler var ki bunlar e, yeni dünyada artık var olamayacak. Kuralları ben koymuyorum. <laughs> Durum bu. E, bir taraftan e, ilginç bir güven e, testi gibi sanki yaşadığımız, e, o alıştığımız ve zararlı bile olsa e, vazgeçemediğimiz, bırakamadığımız şeyleri e, salıvermek e, Ancak onları salıverdiğimizde hmm, hakikaten bize layık olan, e, bizim e, eski e, bilincimizle kendimizi layık gördüğümüz değil, Yaradan'ın bizi layık gördüğü, tam bize göre olan e, şeylerin bize erişebileceğiyle ilgili bir dönemdeyiz. Zor tabii <laughs> bir açıdan, başka bir açıdan da kolay. Şimdi aslında başka bir konudan bahsetmeye niyetli bir şekilde başladım kayda. Ama konu buraya geldi. Çünkü asıl şu anda olan şey bu anladığım kadarıyla. Bunu daha önceki videoların birinde belki bahsetmiş olabilirim. Ama tamam, bir kez daha yeri geldi. Bir, bir yerde okumuştum bu işte birlikte olmak istediğiniz biri mi var? İşte kendinize bir sevgili, sevgiliniz mi olsun istiyorsunuz? Oturun ve bir kağıda kalemle o sevgilinizde olmasını istediğiniz bütün özellikleri bir bir yazın. Yazılı olması çok önemli diye bir böyle öneri duymuştum. Böyle ilk duyduğumda çok itibar etmedim. Sonra e, hakikaten oturup yazdım. E, çünkü yani başka üstelik e, yani kafasının <laughs> çalıştığına inandığım bir, bir e, kadın bunu yaptığını söyledi ve de e, hani ev, evliydi <laughs> bunu söylediği sırada. E, yani tanışmış, buluşmuş ve evlenmişler. E, sonra ben de oturup yazdım. E, bayağı yanlış hatırlamıyorsam yani o listeyi yaptığım günün akşam üstünde e, küt diye biriyle tanıştım. Ve hani böyle gözlerime kulaklarıma inanamıyorum. Tam böyle işte o listedeki özellikleri barındıran biri gibi görünüyor. E, hemen <laughs> böyle <laughs> hemen üstüne atladım. Ve de işte hemen bir yakınlaşma isteği ve ama bir taraftan da bir böyle bir hafif bir yerden bir, bir temkin. Çünkü tam değil. Ee, sonradan bunu o arkadaş, yani başka arkadaşlarıma aktarırken on iki yani on iki maddelik bir liste E, olarak tarif ediyordum. Şimdi diyelim ki benim yaptığım listede on iki madde vardı. E, ve de hem fiziksel özellikleri değil. E, yani o listeye fiziksel özellikleri yazmak çok manasız çünkü. E, belki bir öncelik sıralaması yapmaya bile gerek yok ama hani hakikaten buna zaman ayırıp e, ne, yani birlikte olmak istediğiniz kişinin özellikleri, e, sizin için önemli olan şeyler listesi. E, oturup yapmak. Şimdi yaptım e, on iki madde. E, sonra fark ettim ki o yeni tanıştığım, aynı gün tanıştığım kişi dört, sadece o on iki maddeden dört tanesine uyuyor. Tam uyuyor o dördüne. Ama sekiz tanesi yok. Geri kalan yani o on iki taneden. E, ama ben hani o dört taneyi buldum diye olsun hani deyip insanın kendi değerini bilmemesiyle ilgili bir şey sanırım. E, sonradan çünkü yani ortaya çıktı ki birkaç gün içinde o sekiz madde çok e, kritik. Yani benim için olmazsa olmaz. O yüzden yazmışız on iki tane. E, sonradan e, işte biraz daha zaman geçti üstünden. Bir başka kişiyle tanıştım. Ama yine bir hevesler filanlar sekiz madde. E, en son e, yani on bir madde, yani o on ikiden on biri ne bile uyusa o on ikincisi olmadığında bir insan kendine ihanet etmiş oluyor hakikaten. Ee, bir şeyi görmezden geldiğinde, e, ya o on ikinci maddeyi görmezden geldiğinde e, kendinden ödün vermeye başlıyor. Ve e, daha sonra birikiyor bu e, ve öyle bir noktaya geliyor ki <laughs> hep birlikte <laughs> yaşayalım. E, ilişkinin bitmesine neden oluyor. Belki hani beş yıl sonra, altı yıl sonra e, görmezden gelmemek olacak iş değil. <laughs> Ya. Tamam, iyi yaşayalım. E, on ikide on iki olması gerekiyor yani. Eğer öyle bir listemiz varsa. Veya listeyi değiştirmek. E, ama yani o da e, hile yapmak gibi. Yani eğer on iki tane ise on iki tane. O e, lamı cimi yok. Daha azıyla yetinmeye çalıştığında insan e, Çalışmıyor o sistem. Çünkü e, asıl amacımız e, dünyaya gelmemizdeki e, temel amaçlardan bir tanesi kendimizi tanımak, kendi değerimizin bilincine varmak, e, kendimize bir paspas muamelesi yaptırmamak e, ve de evet gelişmek, e, mümkün olduğu kadar e, gelişmek e, te değil galiba genişlemek. Bugünlük bu kadar. E, beni dinlediğiniz için teşekkürler. Hay. <laughs> Yok. Ah. Pardon. Evet. Önümüzdeki dönem, yani bu yıl e, tamamlanana kadar vaktimiz var arkadaşlar. <laughs> Yani hatta o kadar bile değil. Bu ay, e, Kasım ayının bu kadar zorlu olmasının e, astrolojik açıklamasının da bu olduğu söyleniyor. E, çünkü artık erteleyemeyiz daha fazla. E, çok da tuhaf, yani neden erteleyelim ki? E, bize hizmet etmeyen, e, amacını gerçekleştirmiş şeyleri bırakmak ve de e, yer açmak, e, hem yenisine hem e, bize layık olana, her şey Yaradan'ın bizi layık gördüklerine yer açmak. Dilerim e, sizin de bir ölçüde bırakabilmenizi, e, bırakabilmenize yardımcı olmuştur tüm bu anlattıklarım. Kendi değerimizin bilincine varmamız şart. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Sizlerle bir boyutta buluşabiliyor olmak benim için bir onur. Çünkü bir taraftan size anlatıyor gibi olsam da aslında siz ve ben diye bir ayrım da yok. Kendi kendime anlatıyorum. <laughs> Hepimiz biriz hakikaten. Aynı e, dolambaçlardan geçiyoruz ve e, hep birlikte çıkacağız bu işin içinden. Oh, çıplak ayak toprağa basmayı, mümkün olduğu kadar doğanın içinde bulunmanın fırsatlarını yakalamayı, bu park bile olabilir. Gözlerimizin e, ağaç yaprağı yeşili veya sonbahar renkleri fark etmez ama doğa, doğanın renklerine maruz kalması bile, bu koku bile, bir titreşimi var bu e, ortamların. Onlara biraz maruz kalmamız bile bir hatırlatıcı ve çok değerli. Bol su içmemiz çok çok değerli. Özellikle yine bu dönemlerde.
Ve de telaşa kapıldığımızı <laughs> fark ettiğimiz anda nefesle sakinleşmeyi hatırlayalım. Tekrar görüşene kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.